Herkese yeniden merhaba. Bu videoda az önce paylaşmış olduğum fotosentez ve kemosentez konulu anketlerle biyolojiden 10 tane sorunun cevabını vereceğiz. Aynı zamanda bir sonraki gününde duyurusunu yapmak istiyorum. WhatsApp kanal üzerinden anketle sormuştum. Cumartesi gününün konusu ne olsun diye sistemler genel tekrar konusunu seçtiniz. Yani tüm sistemlerden karma 10 tane soru yarın yine anketlerle biyolojide olacak. Evet, o zaman ne yapalım? Fotosentez ve kemosentez konulu 10 sorunun cevabına başlayalım. Birinci soruyla başlıyorum. Demişim ki hangisi tüm ototroflarda görülür? Tüm ototroflar dediğim anda kemoototrofları da saymalısınız. Genelde hep fotosentez yapanlar gibi düşünüyorsunuz ama kemosentez yapanları da düşünmeniz gerekiyor bu tarz bir soruda. Demişim ki inorganik madde kullanmak. Bütün ototroflar inorganik madde kullanır. Fotosentez, kemosentez fark etmeksizin her iki mekanizmada mutlaka inorganik madde kullanılacaktır. Örneğin karbondioksit kullanımı ortaktır. Klorofil pigmentlerine sahip olmak ortak olmaz. Niye? Çünkü klorofil sadece fotosentez yapanlarda görülür. Kemosentez yapanlarda klorofil de yoktur. Klorofile eşdeğer sayabileceğimiz herhangi bir pigment de yoktur. Çünkü kemosentezde bir pigment kullanımı bulunmaz. Bu yüzden cevabımız bu. Ama son şıkkımıza da bakalım. Organik madde üretmek zaten ototrofun temel görevi. O yüzden bu da olmak zorundadır. Bu durumda cevabım klorofil pigmentine sahip olmak olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Demişim ki karotenoidler için hangisi yanlıştır? Hemen şıklarıma bakıyorum. Farklı renk pigmentlerine sahiplerdir. Evet, karoten mesela turuncu, likopen kırmızı, ksantofil sarı gibi. Bunlar en bilinen karotenoidlerdir ve farklı renk pigmentlerine sahiplerdir. Klorofilsiz canlılarda fotosentezi sağlar. Böyle bir şey yok. Klorofilsiz bir canlı zaten fotosentez yapmıyor demektir. Karotenoidler tek başına fotosentez yapamaz ancak klorofile yardımcı olabilirler. Bu yüzden cevabımız bu. Ama son şıkkımıza da bakalım. Klorofili zararlı ışınlardan korurlar. Bu doğrudur. Klorofil çok değerli. Işığın önüne kendini atmamalı. Onun yerine kim ölebilir? Karotenoidler ölebilir. Dolayısıyla bunlar klorofili korumakla görevliler. Bu yüzden cevabım klorofilsiz canlılarda fotosentezi sağlarlar olmalıydı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve üçüncü soruya geçiyorum. Demişim ki Engelmann deneyine göre hangisi ışık renginin düştüğü alg üzerinden en fazla aerobik bakteri üremesi beklenir? Şimdi Engelmann bir deney yapıyor. Bu deneyde ipliksi bir algin üzerine farklı ışık renklerini düşürüyor ve etrafına da oksijenli solunum yapan bakteriler yerleştiriyor. Yani aerobik bakteri. Ve bu bakteriler tabii ki ne yapıyorlar? Üremeye başlıyorlar ve istiyorlar ki Bunlar aerobik bakteri ise oksijene ihtiyaçları var. Çünkü oksijen solunum yapacaklar. Oksijen nerede fazlaysa onlar da orada bulunmak istiyorlar. Farklı ışık renklerinde bulunan ipliksi alg hangi ışık renginde daha iyi fotosentez yapacaksa o bölgede daha fazla oksijen üretecektir. Ve biz ışık renklerine baktığımız zaman aşağıdaki şıklarda 3 seçenek sunmuşum. Yeşil, kırmızı, sarı. Bunlar içerisinde en iyi fotosentezin yapıldığı renk kırmızıdır. Ama genel olarak söyleyecek olursak kırmızı, mavi, mor en iyi fotosentezin yapıldığı renkler olacaklar. Ama şıklarımda sadece kırmızı var zaten. O zaman kırmızı ışığın düştüğü yerde çok daha iyi fotosentez yapılacağı için çok daha fazla oksijen açığa çıkacak. O zaman aerobik bakteriler de bu bölgede yoğunlaşarak daha iyi üreyebileceklerdir. Bu yüzden cevabım kırmızı olmalıydı. Eğer bu soruyu ben en az diye sormuş olsaydım o zaman yeşil cevabını vermemiz gerekecekti. Bu durumda kırmızı cevabını verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Dörtte demişim ki kemosentezle ilgili hangisi yanlıştır? Sadece prokaryotlarda görülür. Doğrudur. Kemosentez yapan bir ökaryot yok. Yani böyle bir canlı hala keşfedilmedi. Dolayısıyla bu gitti. İnorganik maddelerden enerji elde edilir. Evet. Kemosentez inorganik maddeden enerji elde edilebilen bir yöntemdir. İnorganik maddeyi okside eder ve açığa çıkan enerjiyle de organik madde sentezi yapar bu canlılar. Atmosferdeki oksijen miktarını azaltır ise yanlıştır. Evet, oksidasyon sırasında oksijen kullanılır. Yani orada bir oksijen tüketimi vardır. Ama kemosentezdeki ara basamaklarda oksijen üretimi de vardır. Yani kullandığıyla ürettiği eşit olduğu için atmosferin oksijen dengesini etkilemezler. Bu yüzden cevabım atmosferdeki oksijen miktarını azaltır olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 5. soruya geçiyorum. 5'te demişim ki fotosentezle ilgili hangisi doğrudur? Işığın enerjisi arttıkça fotosentez hızlanır. Bu yanlıştır. Çünkü ışık enerjisi fotosentez hızına etki eden bir çevresel etmen değildir. O yüzden bu gitti. Işığın dalga boyunun artması fotosentezi yavaşlatır. Evet, ışık dalga boyu fotosenteze etki eden bir etmendir ama ışığın dalga boyunda böyle düzenli artmalar, düzenli azalmalar olmaz. Mesela düşük dalga boyunda da yüksek dalga boyunda da iyi bir fotosentez yapılabilir ama ortalama bir dalga boyunda o kadar değil yapılamayabilir. Yani buradaki önemli olan renktir. Dolayısıyla dalga boyunun artması ya da azalması arttırır, azaltır gibi genellemelerde bulunamıyoruz. O yüzden bu gitti. Karbondioksit miktarı karanlık evreyi doğrudan etkiler. Evet, bu doğrudur. Çünkü karanlık evre ya da diğer ismiyle ışıktan bağımsız evre. Bu evrede Rubisco adını verdiğimiz bir enzim vardır ve bu enzim karbondioksit tutar. Hatta bu olaya karbondioksit indirgenmesi adını da veriyoruz. O yüzden karbondioksit miktarı değiştiği zaman, azaldığı zaman ya da arttığı zaman buradan ilk etkilenecek olan Rubisco enzimi ve Rubisco da karanlık evrede olduğu için karanlık evre buradan etkilenecektir. Bu doğrudur. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 6. soruya geçiyorum. Demişim ki Hangisi çevresel bir etmen değildir? Şıklarım: enzim miktarı, su miktarı, sıcaklık. Su ve sıcaklık bunlar çevresel etmendir. Çevresel etmen ne anlamına geliyor? Bitkinin yaşadığı koşullarla oynayabileceğim etmen. Ben bitkiye verdiğim suyla oynayabilirim. Bitkinin bulunduğu ortamın sıcaklığını değiştirebilirim ama bitkinin enzim miktarını değiştiremem. Onu üretmek ya da üretmemek, onun miktarını ayarlamak bitkinin kendi genetik yapısıyla alakalıdır. O yüzden enzim miktarı bir çevresel etmen değildir. Bu durumda enzim miktarı cevabını verenleri tebrik ediyorum ve 7. soruya geçiyorum. 7'de demişim ki fotosentezde fosfogliseraldehit oluşumu kloroplastın hangi bölgesinde meydana gelir? PGAL yani uzun adıyla fosfogliseraldehit fotosentezdeki temel organik madde üretimidir. Yani asıl kazanç budur aslında. Bu PGAL canlının çeşidine göre diğer organik maddelere dönüştürülerek diğer organik maddelerin üretimi sağlanır. Ve bu ışıktan bağımsız evrede üretilir ve ışıktan bağımsız evrede stromada gerçekleşir. Bu yüzden cevabımın stroma olması gerekmekte. Stroma cevabını verenleri tebrik ediyorum ve 8. soruya geçiyorum. 8'e demişim ki farklı canlılarda görülen fotosentez tepkimeleri için hangisi ortaktır? Artık farklı canlı deyince prokaryotu da düşüneceğim, ökaryotu da düşüneceğim. Fotosentezin gerçekleşme yeri ortak değildir. Örneğin prokaryot bir canlıda fotosentez doğrudan klorofil pigmenti sayesinde sitoplazma ve hücre zarında gerçekleşir. Ama ökaryotlarda kloroplastta gerçekleşir. Oksijen üretimi ortak değildir. Çünkü oksijen üretimini sadece hidrojen kaynağı olarak su kullanan fotoototroflar gerçekleştirecektir. O yüzden bu ortak değildir. Elektron kaynağı kullanımı ise ya da diğer ismiyle hidrojen kaynağı kullanımı ise ortaktır. Yani evet, kullandıkları elektron kaynağı ortak değildir. Farklı farklı. Ama mutlaka hepsi kendine uygun bir elektron kaynağı kullanmak zorundadırlar. Bu yüzden cevabım elektron kaynağı kullanımı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve 9. soruya geçiyorum. Demişim ki hangisi ışığa bağımlı evrede görülmez? Fotofosforilasyonu görürüm. Zaten buranın amacı bu. Fotofosforilasyonu ATP üretip bunu ışıktan bağımsız evrede kullanılmasını sağlamak. NADP indirgenmesini görürüm. Çünkü NADP, NADPH2 molekülüne dönüştürülerek ışıktan bağımsız evreye gönderilecektir. Işığın soğurulmasını görürüm. Çünkü klorofil ışığı soğuracak ve tepkimeyi başlatacaktır. Ama karbondioksit indirgenmesi ışıktan bağımsız evrede görülen Rubisco enziminin karbondioksit tutma sürecidir. Burayı asla ışığa bağımlı evrede görmüyorum. Bu yüzden cevabım Karbondioksit indirgenmesi olmalı. Bu cevap verenleri tebrik ediyorum ve 10. yani son soruya geçiyorum. Fotosentez tepkimelerinde hangisi üretilemez? Bir fotosentez tepkimesinde eğer elektron kaynağı olarak su kullanılıyorsa o zaman oksijen üretilebilir. Bir fotosentez tepkimesinde elektron kaynağı olarak hidrojen sülfür kullanılıyorsa o zaman kükürt üretilebilir. Ama karbondioksit üretilemez. Çünkü karbondioksit fotosentezde kullanılan bir moleküldür. Bu yüzden cevabım karbondioksit olmalı. Su ise bir fotosentez tepkimesinde hem üretilen hem de tüketilen bir molekül olacaktır. Dolayısıyla cevabım karbondioksit olmalı ve bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve fotosentez solunum konulu anketlerle biyoloji etkinliğini tamamlamış oluyoruz. Umarım burada anlattıklarımı anlamış, beğenmiş ve eğer varsa eksiklerinizi gidermişsinizdir. Bir sonraki yani cumartesi günü yapacağımız olan sistemlerle ilgili genel sistemler anketlerle biyolojisinde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.